İşte bu da kar tavşanlarıyla olan fotoğrafımız.
Dilerim bir gün oraya döneriz. Orada gerçekten çok eğlenmiş.
Hey, geri çekilin. Dolly fotoğrafları göremiyor.
Şimdi ben de göremiyorum. Dolly zaten bir şey göremez. O bir oyuncak ve gözleri yok.
Evet, görebilir. O her şeyi görebilir. Ona nazik davranmadığını bile görüyor işte.
Ne?
Dandelion haklı. Dolly de bu ailenin bir ferdi. Eğer o Dolly görülebilir diyorsa, Dolly görülebilir demektir. Hı?
Gittiği zaman hatırlıyor musun? Biz de senin kadar üzülmüştük. Harika bir atış Mizuto. Neredeyse 12'den vurdun.
Rüzgar fazla esiyor. Bu atış kaç puan aldı?
Aldığım puan, hey! Bu havuç diğerlerinden daha sertmiş.
Aa, hayır, neden yedin? Okun ucunda kalması gerekiyordu.
Onu ben yemedim. Dolly yedi. Bakın.
Bu çok saçma bir şey. Peki ne yapacağız?
Ona bunun nasıl yapıldığını 3 kez açıkladım. Dandelion, seni bu yılın spor yarışlarına çağırmamızın tek sebebi Poppy'nin çok meşgul olmasıydı.
Bu yüzden biraz çaba göstermelisin. Aksi halde yerine başkasını almak zorunda kalırız.
Tamam. Gelecek sefer çok daha iyi olacağım. Görürsünüz.
Hadi Violet, hadi Violet.
Harika Periwinkle.
En iyi biziz, en iyi biziz.
Tamam Dandelion, sıra senin. Sıçra bakalım. Hadi sıçra.
Oo!
Ha?
Onu tuttum. Hatta yere bile yıktım.
Oo! Omzumun üzerine indi.
Havucu kapıp koşacaktın. Sana havuç yarışı olduğunu kaç kez söyledim.
Biliyorum ama ben yapmadım. Dolly yaptı.
Canım yanıyor. Oo, canım yanıyor.
Kıpırdamayı bırak Periwinkle. Doğru düzgün saramıyorum. Bileğini burkmuşsun hayatım.
Oo.
Birkaç gün boyunca çalışamayacaksın.
Hı?
İşte bu kadar. Ayağını güzelce sardım. Seni rahatlatması için çay getireceğim.
Yaptığına bakılırsa Dandelion takım dışı kaldın. Nasıl oynanacağını anlayabilmek için çok ufaksın.
Evet, hala bir bebeksin. Yanında sürekli Dolly'yi gezdiriyorsun.
Neden hala saklıyorsun? Büyük çocukların oyuncağı olmaz.
Evet, bu doğru. Büyümek istiyorsan Dolly'yi atmalısın.
İşte size sıcak papatya çayı getirdim çocuklar.
Ha?
Evet, en sevdiğim yaprak yolcular. Söyleyin bakalım nasıl gitti?
10 ton çiçek yaprağı topladık Zinya teyze. 10 ton. Bu yıl çiçek yaprağı dökümü bir harika.
Kesinlikle öyle. Yaprak Festivali her zamankinden daha güzel olacak. Çocuklar uyudular mı?
Korkarım Dandelion uyumadı. Babasından iyi geceler öpücüğü almadan önce kesinlikle uyumuyor.
Baba?
Neden hala uyumadın? Bugün yaptığın spordan sonra bitkin düşmüş olmalıydın.
Spor beni yormadı baba. Ben bana kızdıkları için çok üzgünüm. Hala bebek olduğumu ve anlamadığımı söylediler.
Bazen büyükler onların da küçük olduğunu unutur. Yarın onlarla konuşacağıma söz veriyorum.
Aa, baba!
Ha?
Senin de küçükken doldurulmuş özel bir oyuncağın var mıydı?
Tabii ki. Küçük kahverengi bir tavşanım vardı ve onu çok severdim. Ama büyüdüğüm zaman ona ihtiyacım kalmadı.
Aa?
Hadi uyu hayatım. Çok geç oldu. İyi geceler.
Aa, Dolly çekilir misin? Çok yer kaplıyorsun.
Dandelion'ı bayrak yarışına almak zorunda mıyız?
Oo, olamaz. Babamın ne dediğini duydunuz. Çok küçük olduğu için ona sabır göstermemiz gerektiğini söyledi. Aa, hayır, biz bebek bakıcısı değiliz. Yarışacak kadar büyük değilse onu takıma almak zorunda değiliz.
Ha? Aa, Tamam Dolly. Ben artık küçük değilim. Ben artık büyüdüm. Bu yüzden artık benim olamazsın. <laughs> Seninle vedalaşma vaktimiz geldi. Duydun mu Dolly? Bundan sonra göz kulak olacağım bebek işte bu. Zenya teyze çok küçük olduğunu söyledi. Ona karşı nazik davran, olur mu? Sana bir sürü kucak ve öpücük vereceğinden eminim Dolly. Hoşça kal.
Dandelion, yuhu Dandelion. Bak, Dolly'yi buldum. Evimin orada saklanıyordu.
Aa, şu hale bakın. Ben de nereye gittiğini merak ediyordum.
Benim olduğunu bildikleri için seni geri yolluyorlar Dolly. Çok uzaklarda yaşayan bir aile bulmak zorundayım. Aklıma bir şey geldi Dolly. Gerçekten iyi bir fikir. İşte bu battaniye seni sıcak tutar. Sana biraz da havuç keki getirdim. Ama hepsini bir seferde yiyeyim deme, yoksa karnını ağrıtır. Nehrin sonunda bir köy var. Babam orada bir sürü ördeğin yaşadığını söyledi. Hah, bebek ördekler seninle ilgilenir, tamam mı? Senin orada mutlu olacağını biliyorum. O ördekler seninle ilgilenirken ben de büyümekle meşgul olacağım. Bu senin son öpüşün. Gitme vakti geldi. İyi yolculuklar. Seni hiç unutmayacağım Dolly. Asla, söz veriyorum.
Çabuk olun. Bu harika, devam edin. Aynı şekilde devam et Violet. Çok iyi. Çok iyi.
Bekleyin, ben de geldim.
Aa, Dandelion, bak şimdi mesele şu ki şey aslında...
Beni takımda istemediğinizi biliyorum ama Dolly ile vedalaştım.
Hı?
Ve artık değiştim. Çok büyüdüğümü göremiyor musunuz?
Aa.
Tamam, bir fırsat daha veriyoruz. Ama bu son fırsatın olacak.
Aa, teşekkür ederim.
Aa.
Aa,
Şuna bakar mısınız? Dandelion kendi rekorunu kırdı.
Dandelion için yaşasın!
yaşasın! Artık torbalı bayrak yarışını denemek istiyorum. Hadi çocuklar.
Biliyor musunuz? Bana kalırsa değişmiş. Dandelion bizi şaşırttın. Gerçekten çok iyi gidiyorsun.
<laughs>
Hey!
Ama kolunu incittin değil mi? Dur biraz. Onu öpersem hemen geçer.
Bunu yapma Violet. Artık büyüdüm ve canımı yakmıyor. Bu sadece küçük bir sıyrık.
Kesinlikle değişmiş. İçimden bir ses bana bu sene bütün ödülleri Grammy'nin kazanamayacağını söylüyor.
Öyle değil mi?
<laughs>
Ama Panzini, Ogrelerin büyük lideri, intikam için bir plan yapmıştı. Kişi ya da kişiler. Zucchini'yi bahçesinden her kim çaldıysa buna pişman olacaktı.
Kalanını dinlemek için çok yorgunum. Herkese iyi geceler.
Dandelion, yatmadan önce küçük dişlerini fırçalamayı unutma.
Benim dişlerim küçük değil. Onlar büyük. Zaten onları fırçaladım bile.
Ha? Ha?
Görüyorsunuz değil mi? Dandelion artık kendinde değil.
Bize büyüdüğünü anlatmaya çalışıyor ve bu da gayet normal.
Ha? Dandelion, hey, sen ağlıyorsun. Ne oldu?
Beni rahat bırak. Uyumaya çalışıyorum.
Ha?
Ben Panzini, Zucchini ogresi. Siz tavşanları yemeye geldim.
<laughs> Bu çok komikti. <laughs> Ogre olma sırası bende.
Dandelion'a ne dediniz çocuklar?
Aa, hiçbir şey, ona bayrak yarışını öğrettik.
Onu bir görmeliydin. Harika yarışıyor. Büyük Zucchini ogresi kadar hızlı koşuyordu.
<laughs>
Öyle mi? Ama çok ağlıyordu.
Ağlıyor mu? Ama neden ağlıyor ki? Belki de Dolly'yi özlemiştir.
Öyle mi dersin?
Evet olabilir. Daha önce hiç Dolly'siz uyumadı. Bu çok zor olmalı.
Ah, o eski saçma şey olmadan yaşamasının zamanı geldi.
Eski saçma şey mi? Eski saçma şeylerden söz edelim olur mu? Buna ne dersiniz? Adı neydi? Halıcık mı yoksa tazıcık mı?
Ayıcık ve senin ona dokunmana izin yok.
Çekmeceleriniz eski saçma şeylerle dolu.
Ha?
Seninki de öyle Violet. Muhteşem bebeğin Rosie'nin hala burada durduğunu biliyorum.
Ne olacak? Momo nerede? Hala ona sarılıyorsun sen de.
Konuyu değiştirmeye çalışma. Dandelion bu gece çok üzgün ve ona yardım etmeliyiz. Dolly'yi geri almalıyız.
Nasıl? Bu imkansız. Bana onu çorba kasesinin içinde nehre bıraktığını söylemişti.
Dolly ördek halkının yanına gitmiş olmalı.
Oraya gitmemiz lazım.
Ördek halkının yanına mı? Ama yabancıları sevmediklerini duymuştum ve gagaları çok uzun ve sivriymiş. Ona yeni bir oyuncak alabiliriz.
Aa, evet, harika bir fikir.
Aa, evet, harika bir fikir.
Dolly'nin yerine başkasını koyamazsınız biliyorsunuz. Bu yüzden yarın dördümüz gidip onu alacağız. Tamam mı?
Hı?
Acele edin, gitme vakti geldi.
Emirler yağdırmayı bırak. Hazır olduğumuz zaman gideriz. Böyle tehlikeli bir göreve aç karnına gitmemi bekleyemezsin değil mi?
Dandelion hala yatakta. Ters giden bir şey var. Böyle devam ederse doktor çağırmak zorunda kalacağım.
Hayır, o düzelecektir. Sadece biraz yorgun. Hepsi o.
Bu doğru Zinya teyze. Dün çok yorucu bir gün geçirdi.
Festival için çiçek toplamaya gidiyoruz. Yemek vaktinde dönmüş oluruz.
Dandelion'a söyleseydik o da bizimle gelebilirdi.
Kesinlikle olmaz. Dolly'yi bulmalıyız. O yüzden çenenizi kapalı tutun.
Hayır, hala bir şey göremiyorum. Ufukta Dolly görünmüyor. Daha hızlı. Hadi çocuklar hızlanın biraz. Durun!
Ne?
Ay, au, ay, oh.
Oh. Oh.
Bakın işte orada. Oh, hayır, bu hiç de iyi değil.
Battaniyeyi bulduk ama içinde olduğu kase yok. Demek ki yine de köye kadar ulaşmış olma ihtimali var. En azından öyle zannediyorum.
Ve 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Onlar olmalı. Orada büyük bir ördek var, duyuyor musunuz?
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Eğitim yapıyorlar. Bir havuçtan daha büyük değiller. Şunlara bakın. Çok tatlı ve yumuşacık görünüyorlar. Aa,
Hadi 1, 2, 1, 2. Hadi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
bunlar gördüğüm en büyük ördekler.
Yavrular babanızın arkasına dizilin lütfen. İşte böyle. McDonald'ın çiftliği var. İya iya o. Çiftliğinde ördekleri var. İya iya o.
Bak bak derler, bak bak derler, bak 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 bak.
Bak bak derler, bak bak.
Şu gagalara bakın. Kuyruğumuzu gagalamaktan zevk alacaklarından eminim.
Düşündüğümden çok daha fazlalar. Dolly'yi nasıl bulacağız? Aramaya nereden başlayacağımızı bile bilmiyorum.
Onu gördüm. Dolly'yi gördüm. Bir ağaca bağlamışlar.
Beni çok iyi dinlemeni istiyorum seni gidi casus. Yabancıların bölgemize girmesinden hoşlanmayız. Cezalandırılacaksın. Evet, sana tüyle gıdıklama işkencesi yapacağız. Cezayı yerine getirmeme yardım etsin diye gıdıklama görevlileri çağıracağım. Gıdıkla vava, gıdıkla vava, gıdıkla vava, gıdıkla vava, gıdıkla vava.
Zavallı Dolly, Poppy, onu kurtarmalısın.
Ben mi? Niye ben?
Çünkü en başından beri bu göreve çıkmamız için bizi sen zorladın. Hem en büyüğümüz sensin. O yüzden başla bakalım abiciğim.
Gıdıkla vava, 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 gıdıkla vava.
Merhaba. Adım Poppy Bellflower. Ve ben bu oyuncağın arkadaşıyım. O küçük kardeşime ait. Onu eve götürmek istiyorum.
Bu oyuncak tavşan da sen de buraya izin almadan geldiniz. Ya buradan hemen gidersin ya da ördek imha ekibini çağırırım.
Ördek imha ekibi mi?
Bak bak bak.
Vak vak vak. Vak vak.
Bak bak.
Vak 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 vak. Vak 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 vak.
Dandeline'a yeni bir oyuncak alma konusunda haklıymışsın.
Dolly'yi burada bırakamayız.
Bu çok kötü bir şey olur.
Ördek imha ekibinin bizi korkutmasına izin mi vereceğiz? Eğer bizimle dövüşmek istiyorlarsa bu istekleri yerine gelecek. Ben Flower Tavşan Savaşçıları. Ben Asi Şef. Sizler tutsağı kurtarmaya hazır mısınız?
Ben ay ışığıyım ve gitmeye hazırım.
Bulutlu kafa, emirlerinizi bekliyorum.
Ben kalıp burayı korusam olur mu?
Hayır olmaz. Gıdıkla vava, gıdıkla vava, gıdıkla vava. Siz ördekler hata yapıyorsunuz. O tutsak bize ait.
Şuna bakın çocuklar. Koca kulaklı bize meydan okuyor.
Evet öyle yapıyoruz ve korkudan dizleriniz titreyecek.
Hey, birini hakladım. Durum nasıl?
Ay, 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 anneciğim.
Buradayım. Hayır, buradayım.
Bak bak bak. Bak.
Aferin Violet. 2 daha gitti. 1 artı 2 artı 2 artı 2 7 eder.
Demek ördekler ağaca çıkamıyor ha? Çıkamadıkları doğruymuş. Sana başarılar dilerim. Violet dikkat et.
O benim, o benim. Ördek imha ekibi yine kazandı. Üzgünüm beyler, şimdi hemen buradan uzaklaşın. Bir daha asla geri dönmeyin, tamam mı?
Şimdi ne yapacağız? Umarım başka bir planın vardır Asi Şef. Ben korkarım yok. Ama gözlüklü gözün var.
Burada Poppy, Dolly ördek şefinde.
Onu aldım.
Yaşasın! Dolly
O artık bizim.
Dolly'yi aldık.
Hoşçakalın ördekler.
Kazandık. Kazandık. Biz kazandık.
Şu halinize bakın. Çamur içindesiniz. Yoksa çocuklarla çamur savaşı mı yaptınız?
Öyle sayılır. Sonra anlatırız ama önce Dandelion'u görmeliyiz. Biraz sonra döneriz Zinya teyze.
Aa!
Uyan Dandelion. Kalkma vakti. Bütün gün uyuyamazsın.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Beni rahat bırakın.
Tamam o zaman. Biz de ördek topluluğuna ziyaretimizi anlatamayacağız. Bu kötü oldu çünkü senin için çok önemli birini görmüştük.
Ördek topluluğu mu? Dolly'yi gördünüz mü? Nasıldı? Bir şey söyledi mi?
Seni çok özlemiş.
Dolly! Aa, seni çok özledim. Ama ördekler onu evlat edinmişti. Geri verdiklerinde üzülmediler mi?
İlk başta biraz üzüldüler tabii ama onları Dolly'yi bırakmaları için ikna ettik.
Aa, ama Dolly yanımda kalırsa bu hiç büyüyemeyeceğim anlamına mı geliyor yani?
Dandelion, senin büyümeni Dolly engellemiyor. İşte delili.
Ay, bunlar sizin mi? Büyüdüğünüz halde saklıyor musunuz?
Hı hı.
Bu seninle kalabileceğim anlamına geliyor Dolly. Ebediyen birlikte olacağız.
Savaşçı tavşanlar kabilesi mi? Bir tek bu eksikti. Ya bir hafta cezalı ördek ailesine ne dersiniz? Duyulmuş bir şey mi? Vak.
Bravo! Okçuluk yarışmasını Mistletoe kazanıyor. Onlar ve Gremel takımı birinciliği paylaşıyorlar. Bu yılki Çiçek Yaprağı Festivali galibinin kim olacağını patates çuvalı yarışması belirleyecek.
Yaşasın! Mükemmeldin.
Bu son fırsatımız. Gremil takımını geçmek için çok hızlı olmalıyız.
Birincilik bizim olacak. Her zamanki gibi.
Tamam Dandelion, sana güveniyoruz. Alıştırma yaptığımız günde yaptıklarını yapman yeterli olur. Dandelion, Dolly nerede?
Dolly kollarımda olduğu zaman yarışamıyorum. Üstelik yarış büyüklere göre. Onu Zinya teyzeye bıraktım. Hatta ağlamadı bile.
<laughs> Merhaba çocuklar. Size güveniyoruz.
Hadi hadi.
Hadi
Hadi başaracaksın. Çok iyi gidiyor hadi.
Hadi böyle devam et.
Hadi Dandelion. Kazanıyorsun canım. Neredeyse bitmek üzere.
Dandelion,
Hadi canım.
Yaşasın.
Hey, şuna bakın.
Şuraya bakın.
Gökyüzünden
Çiçek yaprakları yağıyor gördünüz mü?
Poppy, bu babam.
Çok güzel.
Hey, bu da nedir?
Bu benim fikrimdi. Babam da güzel bir sürpriz olacağını söyledi. Ne oldu? Bana niye öyle bakıyorsunuz? Büyük çocuklar olsanız bile oyuncaklarınızla olmaktan keyif aldığınızı sanıyordum.
Hepsinin içinde en çok sevdiğimizin hangisi olduğunu sana söylemiş miydik?
Birinin hep bizimle olmasını istiyoruz. Onun adı Dandelion Bellflower.
O bir tanedir.
Yaşasın! Yaşasın Dolly!